Delice Çorum Yüksek Hızlı Tren Projesi'nin ihalesini de 2024 yılında yapılarak çalışmalara başlamayı hedefliyoruz. 120 kilometre uzunluğunda Delice Çorum yüksek standartlı demir yolumuzu tamamladığımızda 250 kilometre saat tasarım hızına sahip Ankara-Sivas yüksek hızlı demir yolumuz ile entegre edeceğiz. Çift hatlı, elektrikli ve sinyalli olacak hattımızda hızlı tren seferleri düzenleyeceğiz. Hattımızın devreye girmesiyle birlikte 240 kilometre olan Ankara, Kırıkkale, Çorum arasındaki yaklaşık 3-3,5 saat süren ulaşım süresi ortalama 1,5 saate inecektir. Delice Çorum arasındaki karayolu ile yaklaşık 1,5 saat süren ulaşım süresini de yaklaşık 35 dakikaya düşürüp her türlü hava şartlarında vatandaşımıza kesintisiz ulaşım imkanı sağlamış olacağız. Kıymetli misafirler, bugün Çorum'a Türkiye yüzyılına yakışan yatırımlarımızdan birisi olan İskilip Devlet Yolu'nu kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz.